Şöyle yapalım, yok. Az onu alsınlar, şu yolun ortasına gelsinler. Bana bak, az yolun ortasına gel. Gel gel. Şu ortayı işaretleyelim az dur. Tam şurası orta. Bak yolu ortaladık. Şimdi dedi ki bu kardeşim bayramda barışacağız dedi. Şimdi dedim ki şehriyle min olarak daha benim bir ay görev sürem var en azından. Şimdi iki kardeşimden de ben rica ediyorum.
Sizi daha biz 5 sene daha bekliyoruz başkanım öyle.
5 seneye bu sizin hayrınız vesile olsun. Şöyle bir kucaklayın, ben de ikinizi kucaklayacağım. Hadi bakalım. Şimdi Allah'ın birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin.
Başkanım hoş geldiniz. Çok şükür başkanım, siz iyisiniz.
Nasılsınız, iyisiniz? Kolay gelsin.
Hamdolsun.
Allah razı olsun. Sağ olun. Hayırlı sabahlarınız olsun.
Abi hoş geldin. Ne var ne yok?
Bunları barıştırmıştık. Şimdi kahvaltı yapmaya geçiyoruz.
Tebrik ediyorum. Kavak.
Hadi gel.
Öyle mi?
Hayırlı sabahlar. Hayırlı sabahlarınız olsun hanımcığım.
Sağ olun, hoş geldiniz.
İyisiniz inşallah.
Sen sağlamsın, bir şeyin yok. Sana Muharrem'in sofrası. Muharrem'in sofrası.
Oo, hoş bulduk. Gelin buyurun da birlikte yap.
Geç kaldın ama bizim ikimizi birbirimize düşman etti başkanım bu.
İkimiz de Gamburza.
Siz barıştırdınız bizi ama ikimizi de birbirimize düşman etti ya aynı zamanda.
Öyle mi?
Yap.
Allah bize seçim sürecinde Ramazan ayında burada bu kardeşlerimizle birlikte üçümüz birlikte kucaklaşmayı nasip etti. Tabii Muharrem'den de biz bu ara Ramazan sonrasına böyle bir sabah kahvaltısı sözünü almıştık. Yani her ne kadar arada bazen kırılganlıkları oluşturuyorsa da birleşmeleri için böyle sofrada hazırlıyor Muharrem. Ona da teşekkür ediyoruz. Bu her iki kardeşimiz de bizlerle beraber kucaklaştıkları için kendilerine de hem Süleyman abime hem Turan kardeşime teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Onların dostluklarıyla birlikte bu sofra güzelleşti, bereketleşti. Aynı zamanda da o sevgiyle birlikte müthiş bir şekilde lezzetleşti. Kendilerine de teşekkür ediyorum. Küslükten hiçbir şey çıkmaz. Her şey birlikten, beraberlikten, dostluktan. Tekrar soframız bereketli olsun diyorum.